En'am yüz otuz altı Kırık Meal. Ve cealu kıldılar. Kime ait kıldılar? Lillahi Allah'a ait. O kıldıkları nedendir? Mimma zara'a yarattığındandır. O yarattığı da nedir? Minel harsi ekindir daha. Vel en'ami davarlardır. Neyi Allah'a ait kıldılar? Nasiben bir hisseyi. Ceale fiili iki mef'ul alan sayyara manasında olup nasiben kavli birinci mef'ul, lillahi kavli ise ikinci mef'ul mahallindedir. Mimma zara'daki min harfi ceri ise ceale fiiline müteallıktır. Minel harfi deki min harfi ise beyaniyedir. Yani Arap müşrikleri Allah'ın yarattığı ekin ve davarlardan bir hisseyi ona ait kıldılar da fakalu dediler. Ne dediler? Haza işte bu ayırdıklarımız kime aittir? Lillahi Allah'a aittir. Bu sözü ne ile söylediler? Biza'imihim kendi batıl iddialarıyla. Daha ne dediler? Ve hâzâ işte bu da nelere aittir? Li şurakaina bizim ortaklarımıza, ibadette Allah'a ortak ettiğimiz putlarımıza aittir. Allah onların yaptığı bu ayrımı açıklamak üzere şöyle buyuruyor. Fema artık o şey ki kâne oldu nelere ait oldu? Li şurakaihim onların ortaklarına, yani hangi hisse ortaklarına ayrılmış olduysa fela yasilu o ulaşmaz kime? İlallahi Allah'a. Daha vema her ne şey ki kâne oldu kime ait oldu? Lillahi Allah'a, yani hangi hisseyi kendi boş zanlarınca Allah'a ayırdılarsa fehuve işte o yasilu ulaşır nelere? İla şurakaihim onların ortaklarına. Sa'e ne kötü oldu ne ma o şey ki yahkumun hükmediyorlar. Cezmedici şart ismi olan ma harfi müpteda mahallinde merfu, nakıs fiili mazi olan kâne fiili fiili şart ma ya raci olan müstetir zamir onun ismi li şurakaihim car ve mecruru kânenin haberi olan bir mahzufe mütealliktir ki takdir ma kâne muhtassan li şurakaihim şeklindedir. Fela yasilu ilallahi cümle-i celilesi de cevabı şart konumunda mahallen meczumdur. Aynı i'rab ikinci cümlede de tatbik edilebilir. Buradaki sa'e fiili bi'se gibi kabul edilirse mahsusun bizzem mahsuf olup takdiri sa'e ma yahkumune hükmuhum haza onların hükmede geldikleri bu şeyler ne kötü bir hükümdür şeklindedir. Burada sa'e fiilinin bi'se fiili gibi kabul edilmemesi de söz konusudur ki bu durumda mahsusun biz zemme ihtiyaç duyulmayıp sadece fail yeterli olur ki takdir sa'e ma yahkumunehu Hükmede geldikleri bu şey çok kötüdür şeklindedir. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا زَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلّٰهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ إِلَى اللّٰهِ وَمَا كَانَ لِلّٰهِ فَهُوَ yasilu ila şurakaihim sa'e ma yahkumun. Onlar müşrikler onun Allah'ın yarattığı ekin ve davarlardan bir nasibi hisseyi ayırıp Allah'a ait kıldılar da zu'm yanlış düşünce ve inanışlarınca şu Allah'a aittir, bu da ortaklarımız olan putlarındır dediler. Artık ortaklarına ait olan putlarına ayırdıkları pay Allah'a ulaşmaz. Allah için belirledikleri harcama yerlerine kullanılmaz. Ama Allah'a ait olan ortaklarına ulaşır. Allah için ayırdıkları pay gerekirse putları için gereken yerlere harcanır. Hükmede geldikleri şey ne kötü oldu.